O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum, ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi, ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut, Bülbülün küllerine konan puhum dayandı. Böylesi bir yangını görmedin emrut bile, Kaktüsün gölgesinden nazlı ahım dayandı. Ahımdır zannederdim, en belalı kıvılcım, Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çölde, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak, günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı, heyhat. Ordugahım dayandı. Köleler her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım dayandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandı, Yandık sen ve ben, Onu göreyim diye, Kıble yahım dayan,